Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kana yecma'u beyne'z-zuhri ve'l-asri ve'l-mağribi ve'l-işâi fi's-sefer. Ahmed ibn Hanbel, Buhari, an Enes ibn Malik radıyallahu teala anhu. Evet. Bu hadis-i şerif Cem hakkında, cem demek cem' toplama anlamına gelir. Efendimiz aleyhissalatu vesselam yolculuk da yapıyordu. Normal mukim de olduğu zamanlar vardı. Yolculuktayken öğle ile ikindiyi cem yapardı. Beraber kılardı. Akşamla da yatsıyı cem yapardı. Bu hadis-i şerifi İmam Ahmed İbni Hanbel, İmam Malik ve İmam Şafii Hazretleri almış. İmam Ebu Hanife ise bu hadis-i şerifi daha değişik bir şekilde yorumlamış. Evet, bu hadis-i şerifle amel etmiyor. Ama bu hadis-i şerif burada olduğu için bu hadis-i şerifle bazı bilgileri söylemekte fayda vardır. Örnek olarak biz buradan Suriye'ye giderken Antakya'dan otobüse biniyorduk. İşte bindiğimiz otobüs firmaları Alevi idi. Alevi olduklarından dolayı onlar için namaz o kadar önemli değil. Adam diyor ki huduttan geçiyoruz hemen Babul Heva'yı. Orada petrolde duruyor. Orada mescit de var zaten. Mazot almak için duruyorlar. Biz diyor buradan Şam'a kadar hiç durmayacağız. Namazınızı kılacaksanız burada kılın, kılmayacaksanız kılmayın. Başka bir şey yok. Adam durmuyor yani. Adam da namaz diye bir şey onlar da yani fazla önem vermiyorlar. Bir de Suriye'dekiler Nusayri. Nusayri dediğimiz kişilerde bir özellik var. Nusayri, Alevilerdeki Nusayrilik. Onlardaki itikat çok yanlış bir itikat. Şöyle diyorlar. Haşa. Onlarda bir ilahlık, yani beşeri, insanı ilah yapıyorlar. Diyorlardı ki Hazreti Ali ilahtır. Hazreti Ali'nin ruhu çıkıp Beşar Esed'e girmiştir. Şu anda örnek olarak. Ve Beşar Esed'e secde ediyorlar.
Yani bundan 16 ay önce biz Suriye'deyken daha o zamanlar bile secde yapıyorlardı. Beşar Esed'in resmini yere sermişler, üzerine secde yapıyorlar. Onu ilah olarak biliyorlar. Nusayri'de böyle bir inanç var. Daha eskiden gelme bu şekilde. Tabi batıl bir inanç. Onlar namaza fazla önem vermiyorlar. Onlar için önemli değil. Peki biz Hanefiler namaz kılmayacağız mı? Kılacağız. Ne yapacağız? Yani alimlerden otobüste kılınabilir diyenler var. Bazı alimler de cem yapılabilir diyenler de var. Şimdi bu hadis-i şerif de buraya geldiği için cem meselesini öğrenelim. İster yapalım, ister otobüste kılalım. Velhasıl şu şekilde. Bu sabah namazında cem işi olmaz. Sabah namazında her halükarda kılınması lazım. Sabah namazında olmaz. Peki ikindi ile akşam namazı cem yapılır mı? İkindi ile akşam namazı. Onda da cem yapılmaz. Ya bir kişi normalde otobüsünü, biletini ona göre ayarlasın, ona göre gitsin ama ayarlayamıyor. Suriye'ye otobüsler 12'de gider. Her zaman. İşine geliyorsa. 12'de buradan çıkar, o şekilde gider. Namazın tehlikeye girebilir. Yani mecbur olduğumuz haller oluyor. O şekilde söyleyelim. Şimdi kişi öğlen vakti girdiğinde eğer cem yapmak istiyorsa cem'u takdim, cem'i takdim dediğimiz, yani ikindi namazını öğle namazında kılmak istiyorsa niyet edecek. Diyecek ki kalbinden ben ikindi namazını öğle namazı vaktinde kılacağım diye. Bu şekilde kalbi niyet yaptı. Sonra ilk başta öğle namazını iki rekat olarak kılıyor. Ardından daha tahiyyattayken ettehiyyatı kalbinden geçiriyor cem yapacağını, hemen ayağa kalkıyor. Sünnet namaz kılmadan hemen ikindinin farzını kılıyor. Kamet getirip hemen ikindinin farzını iki rekat olarak kılıyor. Buna cem'i takdim denir. Cem'i tehir ne demek? Yani öğlen namazında sen yoldaydın, baktın ki kılamıyorsun hemen. Bir sebepten dolayı. Vardığın yerde kılacaksın ikindi namazını. Yoldayken niyet ediyorsun. Diyorsun ki öğlen namazını ikindi namazı vaktinde kılacağım. Oraya vardığında kılacağım diye önceden niyet ediyorsun. Sonra oraya varıyorsun. Oraya vardığında ilk başta öğle namazını kılarsın. İki rekat. O da tabii kaza niyetiyle kılacaksın. İki rekat vakit çıkmış, kaza niyetiyle kılıyoruz ama herhangi bir günah yoktur. Sonra ikindi namazını kılarız.
Akşamla yatsı da bu anlattıklarımızın aynısı gibi. Fazla dalmayalım. Ama bu meseleyle soru olursa bu seferiyle alakalı cevaplamaya çalışırız. Hoca efendilerimiz de burada, onlara da sorarız. Çünkü biz bu yolculukta çok fazla yolculuk yaptığımız için bu meseleyi tam öğrenmeye çalıştık.
Öğle namazının son tahiyyatta selam veriyoruz. Ondan sonra kalkıyoruz.
Kalkıyor, selam veriyor normal iki rekat. Kalktıktan sonra hemen ikindi namazını kılıyoruz. Tamam. Vallahu alem. Kâne yuhibbu teyâmune. Tabi bu yolculukta olacak değerli kardeşlerim. Normal hallerde değil ha. Bazıları normal hallerde cem yapıyor. Böyle bir iş olmaz. Hanefi mezhebine göre de olmaz her halükarda cem. Cem işi Hanefi'ye göre normalde sadece Arafat'ta ve Müzdelife'de vardır. Hacılar için. Arafat'ta öğle ile ikindiyi cem yapar. Müzdelife'de de akşamla yatsıyı cem yapar.